Hoppa.
2002.
Seni de mi çekeyim? Gel seni böyle çekeyim. Dur ağacın altında bak şeyler var yukarıda. Bak yukarı bak Gökçe.
Anne.
Yukarı bak ama yukarı. Bir baksana. Ne var orada? Ha?
Bir şey yok.
Nasıl bir şey yok? Bir şey olmadığına emin misin?
Orada ışık var yukarıda.
Ha? Ne yok? Ha teşekkür ederim sağ ol. Ha? Ne var?
Neden sizi çay getirdin?
Sana da getirsin mi?
Getirirsin.
Sen çay içiyor musun?
Yok.
İçmiyorsun değil mi? Bunun için nesin? Büyük müsün, küçük müsün?
Benim küçük.
Evet. Büyüyünce içecek misin peki?
İçeceğim.
<laughs> İçeceğim mi? Tamam.
Ama bir şey içmem ya.
Bir iki içmezsin, bir iki içersin. Ha?
Ben bunu yayıp düşünüyorum.
Bir iki içer misin?
Ben bebeğimi sayıyorum.
Bebeni sallıyorsun.
Öbür bebeğim sayamıyorum.
Bebeni mi sallıyorsun?
Ben sayayım bebek.
E tamam. Bebeni salla bakalım.
Ama çok sayıyorum.
Tamam, salla bebeni. Hadi video çekelim bari. Ne yapıyorsun?
Baba.
Ha? Ne yapıyorsun bana? Söyle.
Baba baba baba.
Ne? Ben poz ver dedim. Sen ne yapıyorsun? Ne yaptığını söyler misin bana?
Anne.
Benim annem.
Gel.
Poz verir misin? Öyle mi veriyorsun pozunu? Ha? Öyle mi veriyorsun? Ha? Çılgın çılgın poz verme, tamam mı? Yiyeyim mi?
Ben de.
İyi yeme sen ama yeme. Dumanlar geldi Gökçe buraya. Ne oldu böyle? Hı?
Babam nerede?
Neredeyiz? Neredeyiz? Aa bak böyle çekilmeliymişiz. Resmi, tamam mı? Şimdi birazdan resim çekileceğiz, tamam mı? Poz vereceksin bana, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Hadi kapatıyorum videoyu.
Evet.
Gökçe. Ha? Gökçe, seni videoya çekiyorum şu anda. Nasıl, güzel mi anneciğim? Eğleniyor mu? Ha? Bak kendimi de çekeyim, çok terledim. Aa süremiz bitti. Süremiz bitti. Alayım mı seni artık? Bak bakayım bana. Öpücük at bana. Öpücük. At bakalım cebinden için öpücük at bakayım. Ha?
Hani beraber şarkı çıktı ama kendisi yok.
Evet bela bela şey. Evet bela bela. Gel. Şuraya gel.
Ya.
Ne?
Kaçmasın dersin.
Değişik bir böcek değil mi Gökçe'cim? Dur çekebiliyor muyum?
Ben yakına koyayım.
Dur. Değil mi?
Tamam.
Değişik değişik çiçekler var değil mi? Böcekler var. Nereye gitti bu pır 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 uçan böcekler ne? Değişik değil mi anneciğim? Ki Gökçe çekil de karanlık yapıyor.
Ama anne anne.
Hadi bakalım. Müziği duydun mu?
Bu ne açmayacak?
Hande Yener devam ediyor.
Ama bir yer nerede?
Bela bela bitti. Gökçe sürekli onu mu söyleyecek? Ha? Sürekli onu mu söyleyecek? Ha?
Evet.
Daha neler?
Bir yer.
<laughs> Ne, beni takip mi ediyorsun sen? Ha? Oh. Ay Gökçe. Gökçe kapatacağım. Bak gene düşme burada. Bak ya.
Kapat.
Gel buraya buraya. Nasıl Hande Yener nasıl şarkı söylüyor? Oyna bakalım. Bırak onları. Şş. Oyna oyna oyna. Deli deli hareketler yapma. Gel şurada şurada oyna. Işık burada var. Hah.
Hani bu?
Tamam sen oyununu oyna. Nasıl müzik çalıyor? Hande Yener gelmiş şarkı söylüyor.
Ama kendisi yok.
Gökçem de oynuyor. Kendisi var havada, belki geçerken görürüz. Hadi oyna sen. Şşt. Üstünü niye açıyorsun? <laughs> Hadi oyna.
Bu ne?
Böcek. Böcekler kızım. Hiç yıldızlar görünmüyor ki. Ne yapıyorsun? O nasıl oyna? Bana bakarak oyna. Ah. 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 Ha ha ha.
<laughs> İstemedim de, istemedim de.
Heh, heh. Şşş, tamam tamam, bir şey var.
Ay bunu istemedim de.
Yavrum tamam, istemediğini biz de biliyoruz, tamam.
Ay istemedim de.
Tamam, istemezsin tabii düşmeyi. Ver bebeğim, ver.
Ay ama acıdı ama konuşuyor.
Tamam tamam. Oy tamam, yok. Çok acıdı mı? Dizin de mi acıdı?
Aa, yenmiş.
Bakayım. Dur bakayım, dizinde mi acıdı?
Acımadı.
Dur şu videoyu kapatayım.
Ay kapatma.
Neydi? Düştü. Kapatayım mı? Bakayım, yırttın mı kız taytını?
Kapatma.
Allah seni. Tamam kapatmayayım hadi.
Kapatma ya.
Ağlama esnasında oyna. Bir daha deminki gibi hareket yapma. Bana bakarak oyna. Hadi oyna. <laughs> Bana bak, bana bana. Heh. Şaşkın. Şşt Gökçe. O nasıl bir hareket? Bana bak. Öpücük ver de kapatayım.
Müzik nerede?
Nerede müzik? Hande Yener şarkı söylemeye devam etti.
Kendinde sakın duyamasın.
Löten'de. Bak nasıl gidiyor diye soruyor. Heyecanlıymış.
Evet.
Konuşuyor. Nasıl gidiyor? Ses buraya kadar geliyor.
Nerede ama görmedim.
Dondurma yediğimiz o oralar yerler var ya, oralarda şarkı söylüyorlar.
Şimdi gel.
Gidelim de biz de duyalım mı?
Evet.
Hande Yener neredeymiş bakalım mı?
Evet anne gideyim bakalım gel.
Tamam.
Ne kapat anne.
Kapatıyorum anneciğim. Babanı da çağıralım.
Hı?
Babanı da çağırayım. Bari bir öpücük yolla ya.
İyi ki doğdun Selma.
Den
<laughs>
İyi ki doğdun Selma. İyi ki doğdun Selma.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Selma.
Çok güzel söylüyorsun maşallah kocaman. Haydi bak. Bak bu ne yazmış?
Selma.
Emre Gökçe iyi ki doğdun anneciğim mi?
Evet.
Bakayım nerede bakayım. Aa! Dur dur, şunları da yak.
Şey üflüyor.
Maytapları yaktın mı?
Şey sönüyor hayatım. Şey üflüyor.
Maytapları yaktın mı? Ha şuraya doğru yapın.
Yani.
1, 2, 3. Dilek tutalım mı Gökçe? Emre sen de dilek tut.
Tekrar.
Hadi 1, 2, 3.
2, 3.
Hadi üfleyelim. Hadi bakalım. Çık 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 çık. Işığı yakın hadi bakayım. Işığı yakın bakalım.
Olsun. Ne?
Tadını aç.
Mutlu olsun Selma.
Söyle bakayım, dansını yap bakayım.
Yok seni.
Sen dansı yap, benim dansımı.
Hı?
Hadi sen benim dansımı yap ama. Doğum günüm dansımı yap. Yap bakayım. Yap dansımı.
Aa, ben şey tek gideyim de.
Dansımı yap.
Onu ben işte çıkarttım dışarı hava.
Bir dakika, bir ilk başta bir otursak da bir kesseniz de biz de yesek yani.
Tamam keseceğiz işte bıçak getir.
Bu ne, üzüm mü koydurdun Allah seni.
Yo ben karıştım.
<laughs> Koca koca üzüm koymuş.
Hadi Emre. Sıra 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 sıra. İyi ki doğdun mu Emre?
İyi ki doğdun anne.
Sen de iyi ki doğurmuşum Emre. Seni de minikim.
Karıcığım, doğum günü kutlu. Emre ile Gökçe'nin hediyesi sana.
Bana baba bana nerede?
Aa!
Anneannenin hediyesi. Kızım sen aldın ya annene.
<laughs>
Abinle beraber aldınız ya.
Bana nerede?
Ne aldınız acaba bana? Tut bakayım, bir çekim yap bakayım.
Hey bana nerede?
Sürekli ben mi sizi çekeceğim?
Bana nerede?
Devam et. Bak bak kızıma bak, orada ne diyor? Pastamı hüpletiyor orada. <laughs> Tamam tamam.
Yüzüme çarptı.
Hadi gelin.
Şöyle Gökçe'yi al kucağına, iki, üçünüzü bir çekeyim.
Videodayız ya. Nasıl çekeceksin? Gel.
Video çekeyim.
Ha bir.
Geç yanına annenin.
Gel bakalım, böyle videoda mı kalacağız? Bir de resim çekilelim bari.
Evet, Selma Hanım'ın tosuncuyla şeyi.
Şimdi kapat onu. Şimdi şey yapın, dur. Gökhan.
Ne?
Kapat onu, bir şey alalım.
Tamam.
Fotoğraf kısmı. Çekiyorum. <laughs> Gel bak, bu tarafta daha yakında var yapraklar. Bak burada da var yakında. Gel bak, oralarda da var. Gelsene kızım. Yağmur yağıyor. Çiseliyor. Çok yağar mı ki acaba? Ha? Hadi yap, kurumuş yaprakları ne yapacaktın?
Toplayacağım da.
Toplayıp ne yapacaksın?
Tabii de belediye yapacağım.
Ne yapacaksın?
Belediye
Birilerine vereceksin. Kurumuş yaprakları ne yapsınlar?
Yesinler.
Yesinler mi? İneklere verirsin ancak.
İnekler nerede?
İnekler ne? Dağa kaçmış.
Tamam.
<laughs>
Onlara gideyim. Yiyeyim.
Dağa gidip onlara mı vereceğiz?
Evet.
Allah Allah.
<laughs> Kırmızı yapıyı alacağım.
Hı.
Ama inek gideceğiz. Tabii de ben kendi başıma gideceğim.
Kendi başına gideceksin dağa.
Hı?
Daha neler?
Bir de ot toplayacağım.
Aha, inekler çok sever otları.
Hı?
İnekler çok sever otları.
Hı.
<laughs> Seni de yemesinler.
Evet, şeylerden.
Sen de çok güzel görünüyorsun. Seni de yiyebilirler mi ki acaba?
Hı. Ya.
Emin misin?
Eminim. Ben şuradan gösteriyorum.
Evet. Çünkü çiseliyor. Çok gökyüzü bir garip oldu. Yavaş yavaş kaçsak mı acaba?
Kaçmayın ben.
Kaçalım bence.
Şimdi kaçayım.
Heh?
Hadi kaçalım.
Kaçalım mı? Tamam. <laughs> Öpücük verelim bari.
Hani sohbet edeyim ya.
Sohbet ediyoruz deminden beri.
Azıcık da edeyim.
Azıcık daha mı edelim? Ne konuşalım?
Ama
Ne konuşalım?
Yapmayacaktım konu.
Yaramazlıklarını konuşalım. En çok ne yaramazlık yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun en fazla yaramazlık? Ben Gökçe sana bir şey soracağım. Ben en çok neye kızıyorum?
Bir şey ya.
Ha?
Bir şey ya.
Isırmana değil mi? Isırmak güzel bir şey değil, değil mi?
Değil.
Ya bak tatlık.
Hani artık bence gideyim ya.
Hadi bence de gidelim. Çok fazla yağmaya başlıyor değil mi? Sonra bir ıslanacağız, bir ıslanacağız. <laughs> Gel birlikte kadraja girelim.
Bence yavaş yavaş kaçacağım.
Yavaş yavaş mı gidiyoruz?
Evet.
Yiyeyim, yiyeyim, yiyeyim. Yiyeyim kızımı.
O zaman gitmeyin.
Biraz yiyelim kızımı. Ha? Yedim birazcık ha. Seni dur kapatayım.
Evet.
Öpücük yolla da öyle kapatayım. Gel. Bana bak. Gökçe. Buraya bak.
Hadi.
Neredesin? Nerede kaydın? Nerede kaydın? Nerede? Nerede? Nerede kaydın?
Çekme. Anne çekme ne oluyor?
Videoya çekiyorum. Video, video.
Sen çekme ne oluyor?
Çekiyorum, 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 çekiyorum. Neredesin?
Anne. Ben gelince bakmıyorum.
<laughs>
Evet. Sen oraya git.
Nasıl sen?
Ben de oraya gideceğim.
Tamam tamam, seni çekeceğim oradan, tamam mı?
Ama sen
Nerede benim kızım? Nerede, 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 nerede? Geliyor mu? <laughs> Eyvah. <laughs> Yavaş yavaş. <laughs> Aa. Ay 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 ay. Ay ay ay. Gökyüzünde ay. Gökçe. Göremiyorum. Neredesin? Hoppa. <laughs> Kapatıyorum artık. Ay dedeyi çekeceğim Gökçe.
beni çek ne oldu?
Ben seni çektim yeteri kadar.
Azıcık da çek.
He?
Azıcık bana çek.
Acık kendimi çekeyim.
Azıcık beni.
Seni çok çektim.
Çok çek.
Gökçe ayı çekeceğim. Seni çekmeyeceğim. Ay daha güzel. Sen daha güzelsin. Gökçe neredesin? Göremiyorum Gökçe'yi.
Hayır azıcık da. Ne? Azıcık azıcık da. Kay onu.
<laughs>
Hadi be.
Hadi be.
Hadi hadi.
Hadi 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 hadi.
Ay ya. Suya da kafayı bir
Bir de diyor ya hadi be. Hadi be. Şuraya bak. Patlamış göbeği.
<laughs>
Neredesin kızım?
Evet.
Aa.
Sürpriz. <laughs> Sürpriz kız. Sürpriz kız. Bak bak yürüyüşe bak.
Panuk.
Yürüyüşe bak yürüyüşe.
Sen bal mısın panuk mu? He?
Gökçe hangisi? Pamuk mu?
Bal mısın?
Bal mısın? Orada hiç kayamadın. <laughs> Oyna anneciğim oyna. Deminki gibi oyna. Hadi oyna. Arkanı da yap. Arkanı da de. Nasıl yapıyor? Oh. Gökhan sen oynatma. Ay Gökçe'ye bak Emre Emre. Gökhan oynatma şunu. Kırılacak şimdi.
Dur orada, sakın yaklaşma bana. Hijyene dikkat eder, yakalanmam ben sana.
Gökçe. Gökhan. Allah Allah.
Ellerimi ıslatıp
Gökçe'ye bak. Ay yerim ben Gökçe'yi ne kadar tatlı oynuyor. Oy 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 oy. Bak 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 bak.
Bayağı oynuyor kız maşallah.
Kız düşersin dikkat et. Şşt, sen ne yapıyorsun Emre?
Düşmesin.
Oradan orayı tutarsa düşer, masayı tutsa tam tersi. Kardeşimle birlikte horon tepiyorum de. Sen de horon tepiyor mu Emre? Sen ne yapıyorsun? Kardeşinin elini tut Gökçe.
Önüne, ötekine, hayır hayır.
Horon. Hayır hayır. Bak ya.
Tamam.
Göz koca kalp.
Göz ve kulak mı olayım?
Evet.
Hangi kimin gözü kimin kulağı olayım?
Benim.
Senin gözün kulağın mı? Bak bakayım. Nasıl güzel mi gözün kulağın bir bakayım.
Dur. Hadi beni işte.
Seni izliyorum zaten. Videoya da çekiyorum seni. <laughs>
Hadi bu. Ay orada da ya.
Ay her yerde var. Ne yapacağız? Bütün çiçekleri kopartmayız bence.
Tamam.
Yeter ama.
Ay ana.
Yeter ama.
Yeter.
Ha?
Yeter değil.
Yeter değil mi? Neden? Ama neden? Bak Gökçe şurada kocaman bir kule var. Gel bir bak bak. Görüyor musun kocaman kule? Göster nerede? Gel buraya. Gel göster. Nerede?
Şurada.
Çok mu kocaman o kule? Uuu. Kimin kulesi acaba? Prenses olabilir mi acaba o kulede?
Bakalım mı?
Bakalım mı?
Şuna.
Prenses var mıdır sence? Prens var mıdır?
Bakalım.
Sence prenses varsa hangi prensestir o?
Yok bu zaten.
Rapunzel mi? <laughs> Bak Gökçe şu ağaçtaki kozalaklara bak, çam ağacındaki. Yukarı bak yukarı. Gel yanıma gel göstereyim. Gökçe.
Koş birazcık. Kozalak mı buldun?
Evet.
Koş biraz, bir koş koş yapraklarda nasıl koşuyorsun bakayım. Hadi zıpla biraz yapraklarda. Kozalak bulmuş. Ay güzel bir kozalak. Getir bakayım anne.
Bunu eve alalım mı?
Bu güzel mi bakayım? Ben bir tutayım. Aa çok harika bir kozalak.
Eve alalım.
Evet alalım. Hadi biraz koş bakayım. Başka kozalak var mı? Bir bak bakalım. Hadi.
Gel.
Tamam orada birazcık koş bakayım. Koş koş.
Bu muydu?
Zıpla biraz kurumuş yaprakların içinde. Gökçe. Tamam tamam o çamura basma. Yapraklara bas. Ayağın çamur olacak. Gökçe bu tarafa. Şşt, bu tarafa bak, orada kozalak var galiba. Huu, bu tarafa. Elime baksana şu tarafa.
Bu da
Tamam biraz koş bakayım. Nasıl koşuyor benim kızım? Ay, zıplamıyor muplamıyor benim kızım. Bak ağaca bak, yukarıdaki ağaca. Hangi renk olmuş?
Köpek var mı?
Ha? Yürü bak işte şuralara.
Köpek var.
Yok mu? Bu güzelmiş, bunu beğendim Gökçe.
Evet, bunu eve alalım.
Başka var mı? Aa bak buraya kaka yapmıştı şey köpekler. Gel buraya.
Nereye?
Sakın basayım deme. Gel bu tarafa önüme. Tamam çık oradan gel.
Nerede?
Gel.
Nereye yanmıştı?
Boş ver şimdi kakaları mı göstereceğim sana? Hadi git başka kozalak var mı diye bak.
Bunu eve alacağız kesinlikle.
Tamam tamam.
Çok güzel.
Çok mu güzel? Ha?
Evet.
Gökçe ben sana hamileyken burada dolaşma. Oo bir sürü kozalak var.
Aa, burada da yanmış.
Hii, bir sürü güzel kozalak.
Alalım hepsini.
Al al hadi kozalak toplayalım. Ben videoyu kapatayım. Ama güzel mi? Çamurlu olmasın, tamam mı?
Bu kötü. Bu güzel.
<laughs> Kötü mü? Kötü dediğini bana ver bakayım. Kafanı levhaya vurma. Kalk oradan.
Bir sürü kızlar
Gel, gel, gel bu tarafı göster bana onları gel. Buradan göster. Topladın mı onları?
yapıyor.
Öpücük verir misin bana?
Bir şey.
Bana dönüp bir öpücük verir misin? Şşt.
Sana almayı peşin veririm.
Allah'ım çöpün kenarında. Gel buraya. Öpücük ver bana. Ah, al.